Fenotip fiziksel tip. Yani bunun neye bakıyor? Fiziksel görünüşüne bakıyor. Uzun boylu mu, kısa boylu mu? Mavi gözlü mü, yeşil gözlü mü? Kahverengi saçlı mı, siyah saçlı mı? Sarı saçlı mı, kıvırcık saçlı mı, düz saçlı mı? Yani ne diyeceğiz buna o zaman? Dış görünüş diyeceğiz. Bu canlıların dış görünüşüdür. Dış görünüş. Tamam mı? Genotip ise genlerin tipi. Şimdi genlerin tipi derken genler ne durumda? Genler melez mi? Yoksa genler saf mı? Buna bakıyor. Ama sadece saf mı melez mi diye bakmıyor. Saf baskın mı? Yoksa saf çekinik mi diye bakıyor. Buna dikkat ediyorsunuz. Eğer genotip derse genlerin tipini sana soruyor. Genlerin tipi, dizilişi. Tamam mı? Genlerin dizilişi. Nasıl diziliyor? Eğer fenotip derse bu fiziksel tiptir. Tamam mı? Mesela örnek veriyorum. <clears throat> Diyelim ki e, büyük U, küçük U yan yana geldi. Sana diyecek ki büyük U uzun boyludur. Küçük U ise kısa boylu demek. Kısa boylu. Şimdi burada bak büyük U küçük U vermiş. Burada kim etkisini gösterir? Büyük U etkisini gösterir. Çünkü büyük nedir? Baskın. Baskın olduğu için o zaman ne diyeceğim bu? Fenotipi uzun boyludur. Uzun boylu. Peki genotipi nedir? İkisi birbirinden farklı olduğuna göre, biri büyük, biri küçük olduğuna göre o zaman ne diyorum? Melezdir diyorum. Tamam mı? Bununla ilgili örneklere geçelim. Bakın şimdi. Bunları bilmemiz gerekiyor. Bu terimleri bilmiyorsak soruları yapamayız. Önce, önceki verdiğim tanımları bitiriyorsunuz. Sonra bu bölümü inceliyorsunuz. Mesela diyecek bak saf. Hemen düşünüyorsun. Saf hocam aynı mor diyor. Şimdi o size verecek kim baskın kim çekinik olduğunu size verecek. Siz buna göre düşüneceksiniz. <clears throat> Aynı mor baskındır. Tamam mı? Saf mor. Baskın olduğuna göre o zaman ne diyorum? Büyük A, büyük A diyorum. Tamam mı? Çünkü nedir? Aynı harfleri kullanacak. O zaman bu nedir? Büyük A, büyük A. Melez diyor. Melez deyince ne dedik? Hocam melez diyorsa farklı harfler. O zaman hemen ne diyorsun melez için? Büyük B, küçük B. İstediğin harfi verebilirsin. Ben burada rastgele harf veriyorum. Homozigot. Homo da ne demek? Aynı demek. Şimdi ne demiş? Uzun boylu demiş. Uzun boylu baskındır. O size verecek. Kim baskın, kim çekinik ezberlemenize gerek yok. Aynı baskın yani aynı harfler büyük harf. Baskın da büyük harf demek. O zaman uzuna büyük U dersek aynı olacak. Büyük U ve büyük U olacak. Kısa, kısa çekinik olduğu için sana ya melez ya da saf olduğunu söylemez. Çünkü kısanın tek bir ihtimali var. Nedir? Mesela K harfi olursa küçük K, küçük K'dir.
Heterozigot hocam farklı yani melez. Farklıysa direkt ne yapıyorsun? Harf veriyorsun. Ne verelim? D verelim. Büyük hetero dediği için büyük D, küçük D. Başka ihtimali yok. Aslında devamını bile okumanıza gerek yok. Melez, heterozigot gördüğüm mü büyük küçük. Düz saçlı demiş. Bak ne demiş? Ne homozigot demiş, ne saf demiş. E, düz çekiniktir. Çekinik olduğu için tek ihtimali var. Mesela küçük D, küçük D. Bunun ikisini hani aynı şey olarak düşünmeyin. Ben harfleri sallıyorum bu arada. Saf demiş, saf aynı. Kahverengi demek, kahverengi baskındır. O zaman baskın yazıyorum. Aynı harfler baskın olacak. Aynı harfler baskın. Yani ne olsun? Harf kalmadı. Büyük H, büyük H yapalım. <coughs> Homo demek, homo aynı demek. Mavi gözlü, mavi göz, mavi göz çekiniktir. Çekinik aynı küçük harfler olacak. O zaman ne diyelim? Küçük M, küçük M diyelim. Tamam mı arkadaşlar? Bunu ayırt etmeniz gerekiyor. Bakın şuna dikkat ediyorsunuz ama. Diyelim ki sadece ve sadece uzun boylu deseydi, sadece uzun boylu deseydi, uzun boy normalde nedir? Uzun boy normalde baskındır. Bunun genotipi ne olabilir? Mesela harf olarak veriyorum. Büyük A, büyük A olabilir. Büyük A, küçük A olabilir. Sen bunun ne olduğunu nasıl karar vereceksin? Önündeki uzantıya bakacaksın. Eğer sana saf demişse o zaman bu nedir? Büyük A, büyük A'dır. Ama eğer melez uzun boylu demişse, melez ibaresini kullanmışsa o zaman büyük A, küçük A'dır. Bunu çok ciddi bir şekilde ayırt etmeniz gerekiyor. Şimdi geldim çaprazlama. Önce çaprazlama nedir? Çaprazlama aslında mesela anne ve